Çocuklar, okullarda öğrenme, öğretme, anlama, sevgi, saygı ve mutlulukların paylaşımı iletişim sayesinde olur. İyi bir iletişim dikkatli dinlemekle olur. Birisi konuşurken önce dinleyin, yüzüne bakın, dinlediğinizi belli edecek sorular sorun, sözünü kesmeyin, başka işlerle uğraşmayın. Çocuklar, okulda dinleme kurallarını uyguluyoruz değil mi? Evet. Peki, dinleme öncesinde kullanacağım ders araç gereçlerini hazırlarım. Evet mi? Hayır mı?
Evet. Evet. Evet.
Evet, burada evet.
Evet.
Burada yanlışlık yapılmış. Biz evet'i tıklıyoruz. Tamam mı çocuklar? Evet'i tıklıyoruz. Evet. Peki, dinleme sırasında dik bir şekilde otururum.
Evet. Evet. Evet.
Evet. Evet. Peki. Evet. Dikkatimi dinlediğim konuya yoğunlaştırırım.
Evet.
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 Evet. Dinleme sırasında başka işle uğraşmam.
Evet. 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 Evet.
Evet.
Kulak küçük, ne yapayım?
Öğretmenin sorduğu sorulara dinlediğimi belli edecek cevaplar veririm.
Evet.
Evet, evet çocuklar, evet.
Anne bak. Bak.
Evet, bir sonraki sayfayı çevirdik. Yanlış olan kutuyu kırmızıyla işaretleyeceğiz çocuklar. Hangileri? 1, 2, 3 ve 4. resme baktığımız zaman hangileri yanlış sizce?
1,
Evet.
2,
Evet ve
1.
Evet.
Birinci, ikinci ve son resim yanlış. Evet. Yan taraftayız. Yukarıdakilerden hangileri konuşan bir kediyi dinlerken anlamaya çalıştıklarımızdandır? Yukarıdakilerden hangileri konuşan bir kişiyi dinlerken, yukarıdakilerden hangileri konuşan bir kişiyi dinlerken anlamaya çalıştıklarımızdandır? Ne düşündüğü, ne hissettiği, ne istediği.
Hepsi öğretmenim de.
Evet, Batu Kağan'ın dediği gibi hepsini işaretliyoruz. Konuşan bir kişiyi dinlerken ne düşündüğü, ne hissettiği ve ne istediğini anlamaya çalışırız. İkinci soruda yukarıdaki soru işareti yerine aşağıdakilerden hangisi gelmelidir? Konuşma, dinleme, anlama, anlatma. Buraya hangisi gelmelidir?
İletişim.
Evet, iletişim. Harikasın. Peki iyi bir iletişim dikkatli nokta nokta olur. İyi bir iletişim dikkatli.
Dinleme.
Evet, dinlemekle dikkatli dinlerseniz beni iyi bir iletişim olmuş olur değil mi çocuklar? Aferin.